Efendim kral.
Ben Optimus Prime. Bu mesajı tüm dostlarıma gönderiyorum.
Geçenlerde aldım ya. Mailli.
Ufukta ciddi bir tehlike var.
Diğer hesap gibi iki yüz kırk skin ama şey, hani O G skin yok ama iki yüz kırk skin.
Bir zamanlar adınızı sanan kuzey ve zorlu düşmanlar bunun farkına vardı. Bilinmeyenle yüzleşmelisiniz.
Owner'dan aldım.
Aradığınız cevaplar sizi buraya getiren karanlık boşluğun derinliklerinde yatıyor.
Sana istek attım bu arada.
Savaşa devam.
Gösteririm bir dakika şu mic. Ananı sikeyim, çok sesi var. Çok ses var ya. Heh. Ay ananı. iki yüz elli lira la. İkonikli de çalındı amına. Vallahi.
İkonikli çalındı ya. Ay senin yüzüne. Vallahi billahi. Allah'tan var ya para falan yatırmadık ya. Oo, da bak. Yarın tayfayı aldım mı şu main'i de? Var ya benim main. O yazlıkçı mis gibi. Dansları inanılmaz kanka. İki, diğer hesaptan var ya inanılmaz iyi dansları. Baksana. Ş- Ele verilecek bir sürü şu iki dans zaten. Bu dans altı yüz gündür gelmiyor. Bu da bir beş yüz günü var bunun da. Baksa bayağı iyi dansları var. Bak bekle bekle. Allah'ını seviyorsan. İnanılmaz dansları var. Ya var ya sabahtandır yapıyorum. Dansları bir göstereyim var ya, yıldız serileri full neredeyse. Bak bak Allah için. Öz abim. Bu kim lan, tanıyamadım vallahi kral. Vallahi tanıyamadım kral. Danslar. Ben sana bitsin maç. Bak danslar var ya diğer hesaptan çok çok iyi. İnanılmaz iyi. Ha Selim mi bu? He hoş geldin kral. Dansları inanılmaz ya. Bak gösteririm birazdan. Şen Şakrak var oğlum. Baksana Şen Şakrak var amına koyayım. Bura niye kırılmıyor? İyi iyi ya valla. Sen ne yaptın, aldın mı John Wick'liği?
iki yüz elli maille. Owner otistiklik başladı bu aralar Owner'da, hiç bakmıyor. Ben de adama diyorum ki kanka hesap çalınır mı, ona göre diyeceğim para yatıracağım. Cevap vermiyor. Çünkü bu sezon ben hesabı aldığımda şeydi. Kaç seviyeydi ya? Bu sezon ben hesabı aldığımda nasıl, bir dakika. Ben bu sezon hesabı, hesabı aldığımda yirmi dokuz seviyeydi. otuz, otuz mu yirmi dokuz mu ne seviyeydi? Aktif hesap da inşallah çalınmaz ya. Şimdi düzelteyim. <coughs> Hesap iyi ya. Vallahi güzel hesap. Bitsin maç göstereceğim de. İşte Birinci Dünya Savaşı var anasını satayım. Gelin oğlum, ne olacak? Şey ya. <clears throat> Hesap diyorum bu sezon şeymiş. Ben aldığımda yirmi dokuz seviyeydi. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz yani. Vallahi inşallah. Mail bende de mail değişmedim. Mail bende ama. Ülkesi falan Türkiye, T R yaptım ülkeyi de. Mis gibi vallahi hiçbir sıkıntısı yok. Vallahi bir, bir haftadır falan, ben de bir buçuk haftadır. Ananı satayım. Vallahi hiç bakmadım mail ne zaman değişiliyor da. Şu bir dakika ya. Aim assist açık mı bende? Heh, tamam. Açık gibi geldi, vuramıyorum adamı.
İyi ya iyi. Daha da bok bok işlere girmeyeceğim vallahi billahi. Kalsın amına koyayım. Salak salak ya desteğe yazdığımız gibi gidiyor hesap. Vallahi bir anlarlarsa bir de. Buradan buraya atlanır mı lan? Bismillah. Ananı s- Ulan. Ananı satayım var ya, ölüyorduk az kala ya. Ba F N'e de var ya bayağıdır girmiyordum. P G'de takılıyorum. Şey yayınları açıyorum orada, Roblox yayını T T'de. Var ya bir katılım on altı yirmi beş kişi falan geliyor. Beraber oynuyoruz adamlarla. Hediye mediye atıyorlar var ya. Bayağı sarıyordu. Bu hesap ondan hiç Fortnite'e hiç girmiyordum. Boş kaldı bu hesap. Baksana kırk seviye. Hiç kasmıyordum. Full Roblox oynuyordum. Akşam sekizde orada bir yayın açıyorum. iki saat bak. Vallahi billahi kanka. Vallahi bilmiyorum. E, dört dolar olmuş şu an. dört dolar. dört dolar yazıyor ama çekemiyorum parayı. T C falan doğrulamak lazımmış. T C doğrula diyor. Arada oradan akşam böyle yayınlar açacağım. Kanka sen ne diyorsun ya? Çok sarıyor bir de biliyor musun? Oğlum geç, dün bir tane dün bir tane doğrulayacağım da dün bir tane kız geldi. Kız da şey elli bin Robux'luk yüz almış. E, elli bin Robux dedim ne kadar ediyor? beş bin altı bin mi ne? Sonra Roblox falan almış. Roblox da bir o da bir dört bin falan. üç bin. Dedim ama ne yapıyorsun sen? Bana bedava çok değerli silah verdi yayında bedavaya. Roblox'ta. M M A iki var ya Murder Mystery. Orada silah verdi bayağı güzel. Sardı bayağı ya. Vallahi billahi. Murder Mystery kanka, Murder Mystery ikide verdi. Ama Fortnite'da da Fortnite verilir. Oğlum kostüm çok iyiymiş lan. Bir kombinledim var ya kostümü yalnız baksana. Kaplama, galaksili böyle. Arkalık galaksili. Kazma da baksana tam galaksi set oldu.
Vallahi. Yayında dört kişi var. Beyler katılmak isteyenler katılsın. Adım bu. İstek atan atsın. Şu tayfaya bakalım alabil... Ee, oyunda bakamıyormuşuz. Bu eli winle tamamlarız bence ya. Ananı satayım. Oğlum çok sesli var ya, kulağım şey oldu kız şunu biraz. Alışmışım var ya otuzlarda kullanmaya. Ses çok fazla geliyor. Vallahi bilmem ona ben de yazıyorum bakmıyor. Vallahi bilmem kral ben de yazıyorum ama hiç bakmadı şu an bana da. Bu ne lan, bu yeni mi geldi? Aa. Ne boka yarıyor şimdi bu? Katılmak isteyen arkadaşlar istek atsın. Draconis T R yazıyor işte sağ üst köşede. İstek atın abi, kabul ederiz. Hiç sıkıntı yok. Hesabın biraz kostümleri sadece biraz sıkıntı ya. Kostümleri çok benim hoşuma gitmedi. Ne bileyim. Ya yine var tabii güzel sevdiğim. Skull Trooper var sonra. Yılbaşı Skull Trooper falan var. Onlar güzel de. Ya eski hesapta Omega John Wick falan vardı ya. Onlar yok mesela bu hesapta. Floss falan. Ya Floss'tan daha iyi danslar var tabii şimdi. Öyle bir şey de var da. Bu hesabı. Kanka ne yapayım ama hesap yok ki. İkonik gitti. Ya kanka zaten bu hesabı ben aslında almadım. Bu owner bana şey yazdı öğle vakti. Dedi Valorant hesabı var mı sende dedi. Dedim var. Buna Valorant hesabı verdim. Bu da o hesaba karşılık işte dedi sana bu hesabı vereyim dedi. Normalde iki yüz elliye satıyordu. Sonra verdim hesabı. Bu da hesap, bu hesabı verdi. Öyle takas yaptık. Ama benim hesaba girmedi. Valorant hesabına. Hesap gitmiş ama Valorant hesabı. Desteğe falan yazdım diyor hesabınız bir şey olmuş işte. Bilgileri verin vesaire vesaire. Dedim kanka hesap gitmiş. Dedi o zaman kanka şey verirsin dedi parasını. Dedim tamam. Yani para normalde takasla diyordum. Hesap G G olduğu için maalesef parayla alacağız yani.
Ama oradan da gitti yani. Baksana Valorant hesabımız da gitmiş ya. Vallahi billahi. Ananı satayım. İkonik yazdı mı? Ya senin ben amına koyayım ya. Adama bak ya. Sikeceğim sivrini de şimdi. Bizim takıma bak anasını satayım. Gittik amına. Bizim takıma baksana. Bizim takıma baksana anasını satayım. Herkes ayrı bir kafada. Geç alanda safe'de bekle. Geç enayi safe'de bekle. Safe'de bekle. Safe'de. Ey senin kafanı sikeyim ben. Senin kafanı sikeyim ben. Adama diyorum ki safe'de bekle diyorum. Giriyor adamın üstüne ya. Hay sizin am koyayım ben. Hı, oynamayı da bilmiyorlar. Vallahi sorma ya. <coughs> Ah. Oo dans güzelmiş ha. Sen dans sen şu. He, dolabı şey yapacaktım değil mi? Ananı satayım. Bekle bir dakika. Kanka bak iki yüz kırk bir skinmiş. Böyle ineyim yavaştan. <clears throat> John Wick bu John Wick var ya. Midas var işte. Böyle in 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 in. Yine tryhard en azından biliyor musun? Vallahi en azından tryhard. <laughs> Böyle. İyi oğlum yine. Çok şey değil yani. Aman aman değil. Kanka iyi ya o kadar. Benim var yine sevdim oğlum. Rick Sanchez var, Skull Trooper var, sonra bu Midas var. Midas'ın bu hali. O kadar da kötü değil ya. Naruto falan da var. Rick Sanchez de var. İyi yine.
Ha dansları bak göstereyim. Dansı. Abi danslar var ya. Bak bak şimdi. Dansa bak iki yüz yedi tane Allah için. Bak bak. Baksana anasını satayım. Tekledi direkt hesabı. Direkt danslardan tekledi. Sırf diyorum ya baksana. Şu dans var ya. Bin gündür gelmemiştir şopa. Geçen Cadılar Bayramı'nda geldi en son. İnanılmaz çok da şey var bak. Bu dans var. Vallahi inanılmaz danslar var. Yemin billah. O değerli hakikaten. Ha kazma. Kazmaları iyi ya. Kazmalar böyle. Kazmaları bayağı iyi bu arada. Anasını satayım Black şeyin zannettim biliyor biliyorsun. Bir tane var ya Black Window mudur nedir? Levantenex falan var, bu var. Kazmaları da iyi kanka bayağı baksana sen şimdi bak. İninin bu şeker kazma var, sos bu var böyle bir tane. Bak ininin bu var. Sonra ininin bu var, bu var. Sonra var oğlum bayağı bir şey de. Kazmalar çok iyi ya. Bak böyle şunlar var. Renegade Raider'ın kazması var. Ateşli hali Allah için. Baksana. Renegade Raider'ın ateşli hali var. Ateşli kazması var. Bu nasıl bu? Bu değerlidir bak bu kazma kesin. Bu var ambu kılıcı. Bayağı kazma var ya, bayağı iyi yani. Bu var böyle. Şu çok iyi. Böyle. Batman var abi, ne konuşuyorsun ki işte. Batman'i kullan. Batman. Batman var Allah ya diyor yapıyorsun. Şunu kullan abi Batman'i. Outlook kanka ne rampleri? Rampler hesap mı alırız biz?
Rampler hesap oğlum. Daha ben hayatta şey yapmam. Vallahi hayatta şey yapmam Rampler. On. <clears throat> Bekle bir dakika. Şunu bir kazma takalım. Tamam bu iyi ya, böyle kalsın. Planör. Oo, Batman planörü de var. Anasını satayım, bak ben bunu görmemiştim. Planörlere bak. Allah için baksana. Şu çok iyi ya, baksana oğlum. Planöre baksana. Bak bak şarkı markı da çalıyor. İnanılmaz. Ben bunu kullanırım belki hatta. İnanılmaz güzel planörleri. Vallahi iyi ya. Batman. Bunun bu halini mi kullansam ben? Yoksa çizgi roman kıyafeti mi? Çizgi roman kıyafeti de çok kötü ya. Bu hali daha iyi, bu hali kalsın. <clears throat> İyi oğlum yine. Harbi amına. Baksana. Bu daha iyi böyle. Şey ya. Bak bu, bu da var. Bu, bu da harbi iyi karakter ha. Until love ghetto. Tony Stark. Lara Croft'un altın hali var oğlum. İlk defa gördüm ben bunun altın halini. Baksana. Şu mu? Bu. Bu da iyi bayağı karakter ya. Bunun orijinal hali çok güzel. Ama bu hali değil. Şu Fortnite tayfasını Allah için ya. Bir alamadık anasını satayım. Yarın alıyoruz. Bakalım. Benim şey... Aga şimdi, şimdi alamam zaten şimdi bak da. Cüzdanda tam cüzdan. Tabii mail. Mail ne zaman değişiyor ki oğlum? Daha bir ay vardır ona. Ha.
Bekle bir dakika, telefonda yok yani. Telefondan bakardım da telefon yokmuş. Şu dans çok iyiymiş ha. Bak üstte bir tane vardı, nerede o? Ne? Üstte bir tane dans vardı bak. Nerede o ya? İnşallah gitmez. Çok güzel dans ya. Çok iyi harbi. Bayağı iyi dans. <clears throat>
Herhalde ben
Yeah.
Big
Yayını ka- yayını kapatayım ya yavaştan.
güzel oğlum güzel.
Yarın açarız bir daha. Zaten çıkacağım ben ya. Başını başını hadi görüşürüz.